Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda sık kullanılan matematiksel işlemleri hesap makinemizde nasıl yaparız buna bakacağız. Köklü sayılar üç kök beş, yedi kök yüz seksen dokuz gibi ya da bu tarz bir işlem, faktöryel hesabı, rastgele sayı türetme, permütasyon ve kombinasyon gibi sıralayabilirim. Kök üç artı kök beş yapacağımız zaman buradaki köklü ifade butonunu kullanıyoruz. Kök üç artı kök beş hızlıca. Önce kök ifadesi sonra sayı. Hızlıca yapmış oldunuz. üç kök beş yapacağımız zaman burada üslü sayı işaretinin üstündeki shift ile çalışan tuşu aktif etmemiz gerekiyor. üç kök beş yapacaksak önce üçü yazıyoruz. Shift köklü ifade beş. yedi kök yüz seksen dokuz yapacağımız zaman yediyi yazıyoruz yine. Shift üslü sayı ifadesinden gelen köklü sayı ifadesi yüz seksen dokuz. yedi kök yüz seksen dokuz. Gördüğünüz gibi hızlıca hesaplıyor. bir bölü dört. Burada ne yapabiliriz? X üzeri eksi bir kullanabiliriz. X üzeri eksi bir burada buton olarak önümüze gelmiş bulunuyor. Örneğin dört üzeri eksi bir artı beş üzeri eksi bir parantez içinde. Bunun da eksi birini alırsam hızlıca bu işlemi yapmış olabiliyorum arkadaşlar. Faktöryel hesabı içinde dokuz. dokuz faktöryel yapacağız örneğin. Burada x üzeri eksi birin üstünde faktöryel ifadesi var. Shift faktöryel dediğim zaman dokuz faktöriyeli hızlıca hesaplayabiliyorum. sıfır ve bir arasında rastgele sayı türetmek istediğimiz zaman ise burada gördüğümüz random sayı türeten butona basmamız lazım. Shift random dediğim zaman bana sıfır ile bir arasında bir sayı verecek. Devamlı çalıştırırsam bana gördüğünüz gibi değişik rastgele sayılar türetebiliyor. Permütasyon ve kombinasyon için ise özel tuşlar var. Burada gördüğünüz N P R bizim permütasyon hesabı için, N C R de kombinasyon hesabı için kullanabileceğimiz buton diyebilirim. yedinin dörtlü permütasyonu için yedi Shift N P R dört dediğim zaman yedinin dörtlüsü sekiz yüz kırk, sekizin üçlü kombinasyonu sekiz, bu sefer N C R'yi kullanacağım. Kombinasyon butonu üçlüsü dediğim zaman elli altı şeklinde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Tabi daha birçok işlem yapılabiliyor hesap makinesiyle. Bunlar sık kullanılan işlemlerin sıralanmış haliydi. Teşekkürler arkadaşlar.